Efendim, çiftlerin arasında yaşanan anlaşmazlıklar son zamanlarda daha sıklıkla boşanmayla sonuçlanıyor. Peki bu konuda çiftler haklarını ne kadar biliyor? Bizler de bu konuyu uzmanına soracağız. Bunun için de Ankara'da avukat Elif Nurbanu Or'la birlikteyiz. Merhaba Elif Hanım, nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkürler. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Çok memnun olduk sizleri tanıdığımıza. Tabii zorlu bir süreçte çiftlerin yanında oluyorsunuz. Ee, tabii kariyerinizi de merak ediyoruz. İzleyicilerimiz için biraz kendinizden bahseder misiniz?
OR Hukuk ve Danışmanlık olarak yaklaşık on beş arkadaşımla birlikte burada hizmet veriyoruz. Aslında biz departman departman çalışıyoruz. Ceza, icra, trafik vesaire ama burada ben daha çok aile hukukundan kaynaklanan uyuşmazlıklarla ilgileniyorum. Ve tabii ki bunun en başında da boşanma davaları geliyor.
Evet, tabii gerçekten hukuk dediğimiz alan lebi derya bir alan. Burada da e, birçok müvekkilinizi ağırlayabiliyorsunuz. Siz tabii branşlaştınız bu konuda. Kaç yıldan beri avukatlık mesleğini sürdürüyorsunuz peki?
Yaklaşık beş buçuk altı yıldır bu mesleğin içerisindeyim ve en başından itibaren de sadece boşanma davalarıyla ilgileniyorum. Dönem dönem diğer alanlarda da çalıştığım oldu ama hem belli kitap ve yayınlar oluşturmak adına hem de tamamıyla o alanda uzmanlaşabilmek adına sadece bu alanı seçtim.
Evet, boşanma davalarıyla ilgili yazmış olduğunuz, kaleme almış olduğunuz e, kitaplarınız da bulunuyor. İsterseniz bundan da biraz bahsedelim.
Evet, ben e, akademisyen bir ailenin çocuğuyum. O yüzden yazmak, çizmek bizde çok önemli ve her zaman çok zevkli oldu. Bu sürece başlamaktan önce de bir şeyler karalamayı seviyordum. Bu süreçte de aynı şekilde hem staj dönemimde hem öğrencilik dönemimde bu alana çok ilgim vardı. Biz yine e, tabii bizim kitabımız uygulayıcılar için bir boşanma davası kitabı aslında.
Evet.
Burada biz boşanma dava sebeplerinden, dilekçe örneklerinden, son yargıtay kararlarından, yine boşanmanın ferileri olan nafaka, tazminat gibi konularla hem uygulayıcıları hem de konuyla ilgilenen herkesi aydınlatabilmeyi hedefledik.
Elif Hanım, tabii bu davalar e, belirli bir süreç gerektiren, belirli bir psikoloji gerektiren bir mesele. Dolayısıyla şu anda boşanma arifesinde olanlar için bu süreç nasıl işliyor, nasıl başlıyor?
Şöyle, aslında bu süreç özellikle kadınlar için bir anda karar verilen bir süreç olmuyor. Daha öncesinde ne yazık ki bu noktaya çoğu zaman bireyler gelmiş ve üzerini defalarca kapatmış oluyorlar. Bu sürece geldiğinde önemli olan aslında benim için en önemlisi varsa çocukların psikolojisi. Tarafların psikolojik durumu tam anlamıyla süreci idare edebilir seviyede olduktan sonra geriye kalan durum sadece hukuksal anlamda boşanma ve boşanmanın ferileriyle ilgili kısımları avukatların düzenlemesi ve talepleri mahkemeye iletmesi.
Bu konuda devreye giren isimlere e, tabii bırakmak çok daha önemli oluyor. Kişinin uzmanı zaten bunu Çözecektir diye düşünmeleri gerekiyor.
Tabii ki. Aynen öyle.
Peki, e, şimdi tabii boşanmalar ikiye ayrılıyor. Çekişmeli ve anlaşmalı olarak. Buradaki farklılıklar nelerdir?
Şöyle, eğer ki boşanma konusunda taraflar o anlaşmayı sağlayamıyorlarsa, işte tazminat konusunda, nafaka konusunda, çocuğun velayeti konusunda veya mal paylaşımı konusunda anlaşamıyorlarsa dosya ne yazık ki çekişmeliye gidiyor. Ama biz her gelene öncelikli olarak gelin sizi bu konularda biz uzlaştıralım, bu işi anlaşmalı olarak çözelim diyorum. Çünkü süreç çekişmeli boşanma davaları ne yazık ki hem adliyelerimizin yoğunluğu sebebiyle hem de sürecin biliyorsunuz yazılı yargılama usulü olduğu için e, dilekçe aşaması, daha sonra tahkikat aşaması ve karar aşaması olduğu için süreç çok uzuyor.
Evet.
Bu süreçleri daha kolay atlatabilmek adına anlaşmalı boşanmaya teşvik ediyoruz. Ancak bu anlaşmalı boşanmada eğer biz bu protokolü oluşturamayacak durumdaysak o zaman çekişmeli boşanmayla karşı karşıya kalıyoruz. Biraz yorucu bir süreç ama eğer ki avukatla gerçekten güzel bir işbirliği içerisinde olunursa hiçbir sıkıntı yok.
Peki çekişmeli başlayan davalarda boşanma anlaşmalı olarak devam edebiliyor mu?
Tabii ki boşanma davasını her aşamada anlaşmalıya çevirebiliriz. Genellikle zaten belli bir süre sonra, ama ne yazık ki bence bu süre de çok uzun çünkü yaklaşık bir yıl, bir buçuk yıl sonra ya hadi biz bu işi anlaşmalıya çevirelim artık diyorlar.
Çok sancılı bir süreç.
Ve genellikle taraflar bu süreçte ne yazık ki çekişmeli olduğu için bu dilekçe aşamasındaki iddialar ve yine karşı tarafın savunmaları onları biraz düşmanlaştırıyor.
Evet.
Ne yazık ki bu süreçte anlaşmaya çok gelemiyorlar. Biraz hırslar, ateş dindikten sonra tekrar aynı masaya oturabiliyorlar.
Elif Hanım, aslında başında da söylediğiniz gibi çocuk varsa tabii bu, bu davalar daha da değer kazanıyor. Velayet kısmında neler söyleyebilirsiniz peki?
Şöyle, velayet konusunda aslında çocuğumuz belli bir yaşa kadar, genellikle de sekiz dokuz yaşlarına kadar tabii ki anneyle ilgili bir sıkıntı yoksa velayet genel olarak annede kalıyor. Velayet konusunda mahkeme karar verirken sosyal inceleme uzmanı nezdinde bir rapor aldırıyor. Bu raporda da genelde anneyi, babayı ve çocuğu uzman inceliyor. Mahkemede bu raporu kontrol ederek, e, rapordaki hususları dikkate alarak ama bilhassa rapora göre karar vermek zorunda değil ama onu göz önüne alarak veriyor.
Evet. Tabii bazı çiftlerimiz evlilik öncesinde bir anlaşma imzalıyorlar karşılıklı olarak. Peki olay boşanmaya geldiğinde bu evlilik sözleşmesi ne kadar önem kazanıyor?
Şöyle, biz evlilik sözleşmelerini çok seviyoruz. Çünkü boşanma sürecini kolaylaştırıyor. Hatta direkt sonuca getiriyor. Evlilik sözleşmelerini yaparken genellikle insanlar geri duruyor. Bilhassa kadınlar evlilik sözleşmesini imzalamak istemiyorlar. Ancak bence bu e, ilerleyen süreci yönetmek adına çok önemli bir durum. Evlilik sözleşmesinde genellikle boşanma davasının sonucunda paylaşılacak malların daha erkenden kimin üzerinde neyin kalacağının belli olması gibi ele alabiliriz en basit şekilde. Evlilik sözleşmesini evlenmeden önce imzalayabilecekleri gibi evlilik sırasında da imzalayabilirler. Noterde düzenlenme veya onaylanma şeklinde bir evlilik sözleşmesi düzenlediklerinde en azından boşanma sürecinde mal ayrılığı konusunda bir sıkıntı yaşamadan evlilik sözleşmesiyle o kısmı çözmüş olacak.
Daha huzurlu bir boşanma süreci aslında işlemiş olacak.
Aynen öyle, çünkü boşanma davalarındaki en büyük sıkıntı ne yazık ki mal paylaşımı kısmında oluyor.
Sizin de bildiğiniz üzere pandemiyle birlikte boşanma davaları artık çok e, kısa zaman sonra da gerçekleşebiliyor. Yani bir gün evli kalıp ardından boşanmak isteyenler de olabiliyor. Bu konuda e, herkes maddi manevi tazminat davası açabiliyorlar mı?
Şöyle ki maddi manevi tazminat talebinde bulunabilmek için karşı tarafın kusuru sebebiyle bu evliliğin bitmiş olması gerekiyor. Evlilik e, isterseniz bir gün sonra sona ersin ama eğer ki karşı tarafın kusuru sebebiyle sona eriyorsa o zaman maddi ve manevi tazminat talep edebiliriz.
Tabii sizin müvekkilleriniz arasında gurbetçi vatandaşlarımız da var. Onların boşanma davalarında süreç nasıl işliyor?
Şöyle ki yurt dışında çok fazla yaşayan müvekkilimiz var. Onların noterden ya da konsolosluktan çıkardığı vekaletnameyle biz burada yaşayan herhangi bir müvekkilimiz gibi süreci götürebiliyoruz. O yönden bir sıkıntı olmuyor. Buradaki en önemli husus aslında bilhassa oradan gelen taleplerle ilgili buradaki hak ve alacakların korunması oluyor.
Evet. Elif Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Aslında çok önemli konularda önemli açıklamalarda bulundunuz.
Hı hı.
E, ağzınıza sağlık. Şöyle bir toparlayacak olursak son olarak neler eklemek istersiniz?
Ben teşekkür ederim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Boşanma davaları çok ciddi süreçler ama en önemlisi birlikte geçirilen o yılları unutmamak lazım. Daha sakin, iki tarafı da bir araya getirebilecek avukatlarla çalışmakta fayda var. Ailelerin de bu şekilde yaklaşması gerekiyor. Bir araya gelip hep birlikte oturulabildikten sonra çözülmeyecek hiçbir durum yok.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, önemli konuları masaya yatırdığımız keyifli bir röportaj oldu. Bir kez daha sizlerin huzurunda Avukat Elif Nurbanu Or'a teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.